Hı, saç tamam, makyaj da tamam. Şimdi sırada kıyafet var. Bir bakalım. Hı, şu pembe imitasyon kürkümü giyeceğim. Bir de pembe tek omuzlu bir elbisem vardı. Ah, işte burada. Olamaz ama benim bu elbisem lekeli. Diğer sarı elbiseyi de giymek istemiyorum. Ne yapacağım şimdi ben? Leke mi? <gasps> Korkma korkma. Bence ben çıkartabilirim diye düşünüyorum. Hı? Hı hı. Gel benimle. Tamam. İşte geldik. İyi ama burası çamaşırhane. Sonuçta benim evimde de makine var. Kendim de yıkayabilirdim. Var. Yıkayabildin mi? Hı. Ya o yüzden biz deneysel çalışacağız. Hazırsan başlayalım. Açıldı. <laughs> Açıldı. <laughs> Bu tarafta ne varmış? Huni. Bu ne? Aa, koruma gözlüğü güzel. Bu tarafta da farklı tüpler ve tüp standı. Şöyle bunları alıyoruz, böyle koyuyoruz, duruyorlar. Evet. Sence de bu kadar hazırlığa <laughs> gerek var mıydı? Yenisini alırım elbisenin. Ha, elbisenin yenisini alacakmış. Senin fiyatlardan haberin yok herhalde. Evet, şimdi şunları da alalım. Evet. Eldivenlerimi taktım. Koruma gözlüğü ve artık dünyanın en süper deterjanını yapmak için hazırım. İlk önce elbisendeki lekeyi analiz edelim. Portakal suyu. Evet, portakal suyu. <laughs> Bir bakalım. Sıvı deterjan, çamaşır suyu, bulaşık deterjanı, leke çıkarıcı. Aa, oradaki o leke çıkarıcıyı kullansan yeter bence ama. Çamaşır suyuyla işe başlayalım. Lekenin üzerine uyguluyorum. Ama hayır. Dur dur yapma, çamaşır suyu olmaz. Ah. İyice lekenin üstüne. Neden ne oldu ki? Çünkü çamaşır suyu elbisenin rengini açar. Çabuk yıka onu. Tamam. Hemen makineye atıyorum, tamam. Heh. Çalıştıralım. Kurutmaya geçti.
Bitti tamam. <laughs> Bakalım acaba elbise nasıl çıkacak içinden. <laughs> Neredesin? Barbie, elbisen çok farklı renk ve renk aldı. Nasıl? Of hayır. Ben elbisemi pembe istiyorum ve leke de çıkmamış ayrıca. Hallet şunu. Tamam. Elbiseni sana geri vermeye çalışacağım ama pembe ve lekeli olacaktır. O yüzden bu elbiseyi tekrar pembeye boyayabilmek için bana boya gerekiyor. Boyalarım da işte burada. Buradan da pembeyi seçmem gerekiyor. Barbie emin misin? Bak istersen elbiseyi şu anda başka bir renge de boyayabiliriz. Ne dersin? İşte tamam pembe. Bu neymiş? Turuncu. Bu neymiş? Mor. Bir bakalım şansım. Hop. İşte pembeyi buldum. <laughs> Şurasındaki boyaları gördüm. <laughs> Deneysel çalışmaya devam. Suyu koyalım. Bu tamam. Boyadan alalım. Sanırım bu kadar yeterli. Karıştıralım. Hadi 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 hadi. Çözün çözün çözün. Hatta elbiseyi de atalım içine. Karış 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 karış. Bak Barbie pembe oluyor gibi. İşte Barbie, elbisen artık pembe. Ve hala lekeli. Merak etme Barbie, bu problemi çözeceğim. Çünkü şu anda ben bütün bu deterjanlarla combo yapacağım. Hepsini karıştıracağım. Eminim bu sefer leke çıkacak.
Emin misin Ümit, olacak mı?
Merak etme, çamaşır suyunu bu sefer koymayacağım. Hadi başlayalım. Evet. Deney tüpümüzü alıyorum. Damlalık aldım. Evet. Biraz bundan. Evet. Biraz da bundan. Biraz daha koyayım ondan. Ve son olarak bundan. Bunun için şöyle tüpümün ağzına huniyi koyuyorum. Ve bunu döküyorum.
Bir tuhaf oldu. Ve lekeye uyguluyorum. Hadi bakalım. Hı hı. Ve tekrar doğru makineye. Kurutma bitti. Bu şunun da müziğini bir türlü tutturamıyorum. Evet, hazırsak bakalım. Hazır mısın Barbie? Hı hı. Darararam. Tuf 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 tuf. Heyecan katalım. Barbie. Aha, çıktı işte. Bak gördün mü? Bak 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 nasıl çıktı leke. Tabii ya, ben harikayım ya. Ümit, çıkması çok normal. O kadar deterjanı koyarsan tabii ki de çıkar. Ve sadece leke çıkarıcıyı döksen yeterliydi. Söylememe izin vermedin. Sadece leke çıkarıcı mıydı Barbie? Elbette ki Ümit. Gayet de yakışmış Barbie. O zaman sana partide iyi eğlenceler. <laughs> Hoşça kal. Hoşça kal.